Almanya'da kiralarda artan yan giderler giderek ikinci bir kiraya dönüşüyor. Özellikle yıl sonunda yan giderlerle ilgili kiracılara ulaşan ek talepler binlerce kiracıyı düşündürüyor.
50 Grad, ja. Hier ist das Kalte, hier geht das warme Wasser.
Kiracı derneklerinin verdiği bilgilere göre 2012 yılı için kiracılar 80 metrekarelik bir daire için ortalama 3042 euro ek ödeme yapmak zorunda kaldı. Kiracı dernekleri kendilerine ulaşan diğer ek faturalarını önceki yılın faturasıyla kıyaslamayı ve hangi harcamalarda nasıl bir artış olduğunu incelemeyi tavsiye ediyor.
25.
Yine kiracı derneklerinin verdiği bilgiye göre kiracılara ulaşan her iki ek ödeme faturasından biri hatalı. Ancak kiracıların itirazı 4 hafta içinde yapması gerekiyor. Aksi halde ek ödeme talebini ödemek zorunlu hale geliyor.